Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için EA TV'den ayrılmayın. Merhaba sevgili futbol severler. Bu akşam Etihad'daki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa kıymetli meslektaşım Ertem Şener oturuyor. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Manchester City Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
Şimdi Manchester City'nin ilk 11'ine bakalım. Kalede Gianluigi Donnarumma, Phil Foden ve Rodri orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Erling Haaland var.
Thank you. Enjoy the game.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. Barış Alper Yılmaz. İlkay. Barış Alper Yılmaz. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Donnarumma süper bir kurtarış yaptı.
O'Reilly. Rodri. Rodri. Çok iyi bir müdahaleyle topu kaptı. Bir anda kontra fırsatı yakaladı. Ve kaleciden mükemmel bir kurtarış izliyoruz.
Rakibini çok iyi takip etti. Müthiş refleks.
İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Müthiş uzandı ve üstten kornere çeldi. Kısa kullanıyor. Ceza sahasına gönderiyor. Topu rakip oyuncuların bulunduğu noktaya doğru gönderdi. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak. Eren Elmalı. Tehlike yaratabilecek bir pas. İyi vurursa takımını öne geçirir. Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor. Doku. Haaland. Haaland topu rakibe kaptırıyor. Roland Sallai. Sané topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Osimhen vurabilir. Müthiş bir kurtarışla tehlikeyi savuşturuyor.
Çok klas bir kurtarış. Ne kadar iyi reflekslere sahip olduğunu gördük.
Ceza sahasına doğru kullandı. Direğe çarpan top oyun alanında. İnanılmaz kaçtı.
Taraftarlar bir an nefeslerini tuttu ama top son anda direkten döndü.
Rodri ve Foden topu ileriye taşıyor. Haaland vuruyor. Ve kaleci bu topu engel oluyor.
Manchester City öne geçme fırsatını buldu ama kaleci nefis kurtardı gerçekten.
Öne geçme şansı ve takımını öne geçiriyor. Tehlikeli gelişen bir ataktı ve top ağlara gitti.
Ve gole bir daha bakıyoruz. Büyük bir çabayla dokunmayı başarsa da kalecinin bu golü engelleyemediğini görüyoruz.
Ve skor 1-0. Etkili bir pas olabilir. Beraberlik şansı fakat kaleciye takılıyor.
Kaleci en kritik anda üzerine düşeni yaptı ve takımının skor üstünlüğünü korudu.
Kornerden topu içeri kesti ve topu riskli bir noktaya uzaklaştırıyor. Bir oyuncuyu geride bıraktı. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Doku. Bu şut kaleciye takıldı. Uğurcan Çakır. Mario Lemina. Sane tehlikeli bir ara pası gönderdi. Torreira. Torreira! Golü atıyor Torreira.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Verkaç denemesinde başarı var. Kaleciyi birebir de yakalayan Lucas Torreira son derece kuvvetli bir şutla golünü atıyor.
Ve şimdi durum 2-0 oldu. O'Reilly. Rodri topu kontrol ediyor. Haaland topu kaptırıyor. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Kaleciden iyi kurtarış. Derinlemesine bir köşe vuruşu. Topu uzaklaştırmaya çalıştı fakat istediğini yapamadı. Ve bu topu geçirmiyor. Ve City of Manchester'da hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Manchester City ilk yarıda çok zorlandı. Acaba toparlanabilecekler mi? Rodri. Haaland. Şutunu deniyor. Üst direkten dönüyor. Pozisyon şimdilik sona eriyor.
Belki de bu golü atsalar geri dönüşün fitilini ateşleyeceklerdi ama direğe takıldılar.
Abdülkerim Bardakçı. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor. Bu kadar derinde beklerse rakibin baskısı iyice artabilir. Foden topla birlikte rakip kaleye doğru ilerliyor. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Ve normal sürede son yarım saate giriyoruz. Orta açmayı düşünebilir. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Bu kontraya karşı savunma henüz yerleşebilmiş değil. Şimdi farkı indirebilir. Topun gitmesine izin vermiyor. Hakem faul veriyor. Manchester City serbest vuruş kullanacak. Serbest vuruşu ceza sahasına gönderiyor. Kaleci bu kafa vuruşu karşısında başarılı.
Leroy Sané. Normal sürenin bitmesine son 20 dakika. İçeride takım arkadaşları var. Osimhen. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor. Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. O'Reilly. Doku. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Bu gol olursa umut bulabilirler. Çok net bir fırsatı değerlendiremiyor.
Bu kadar net bir fırsatta golü atıp farkı 1'e indirmeliydi.
İlkay. Osimhen. Torreira. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. İlkay için mutlak bir fırsat. Ve bu şutu kurtarıyor. Davinson Sanchez. Abdülkerim Bardakçı. Kendi yarı sahalarında garanti paslarla süreye oynuyorlar. İlkay. Topun dışarı çıkmasına izin vermedi. Leroy Sané. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Kritik bir anda topu kaparak tehlikeyi engellediler.
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Bu arada maça 2 dakika ekleniyor. Osimhen gelen ortayı bekliyor. İyi bir denemeydi fakat kaleci geçit vermiyor. Ve maçın bitiş düdüğü geliyor. Manchester City UEFA Şampiyonlar Ligi'ne yenilerek başlamanın üzüntüsü içerisinde.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
Bugünkü performansıyla takımına önemli bir katkı sağladı.
Evet, bugün güzel bir oyun sergileyerek sahanın iyilerinden biri olmayı başardı. Galibiyette de payının olduğunu söyleyebiliriz.